Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz üzere yeni mouse'umu tanıtacağım. Yeni mouse'um gerçekten de güzel bir mouse olduğunu düşünüyorum ben. Yani bence sizce de güzel çünkü bence bunu almak herkesin hayali. Bunu bir hafta falan kullandım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir mouse. E, zaten mouse'un ismi Glorious Model O Wireless mı? Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Hemen şöyle gidelim, adamı eleyelim. Baksanıza zaten hıza. Ben bu arada seni görmemiştim. Çıkmasaydın ölmüştüm büyük ihtimal. Evet, aldık adamı. Hemen şöyle indik. Gel kanka. Ya kardeşim bir git. Bu arada az kalsın alıyordu. Çaktırmayın da çaktırmamaya çalışıyorum orada. Tamamdır. Ee, umarım video çok fazla kasmaz. Çok kasarsa var ya sıçarım ben böyle video çekme programına. Vallahi kasarsa var ya sıçarım ben böyle video. Büyük ihtimal şeyden çekeceğim. Ciddi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Mavi sen iki saniyede ne yaptın Serdar? Adamlar hala çatışmıyor değil mi lan? Uf, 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 şu Drakle'ye bak ya. Erkek misin be? Tamam orası değil abi, var ya mavi bizim anamızı. Ya şimdi ayıptır söylemesi anne. Sana demedim ha. Alın anne. Aha ortaya geliyor, yeminle ortaya geliyor, gel. Gel. Gel sikim. Sikim. Sikim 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 sikim. Umarım şey almışsındır. Bak umarım diyorum bak. Malsın çünkü sen. Sen tam bir, çünkü ben bir. Yok yok yok. Ya mal takım diyoruz. Sen hala beni kesmeye geliyorsun. Engelli misin amına? Ana. Vallahi burada deliler var ya. Uç uç. Sikim anı sikim anı. Öyle bir vuruyor ki pezevenk. Gel gel lan. Gel korkma korkma gel. Adamın canı gitmiyor. Mına orta yüklü amına kodumun veledine bak ya. Bak. Bir de şöyle şey oluyor ya. İnternetten dolayı.
Elenirse. Çünkü tek ben başıma hiç bok yapamam adama. Sadece yapacağım şey bu olur. Base'imde kalırım, adamın lobi çekmesini beklemem. Kanka ya adamın gitmemesi çok saçma bir şey oldu bence. Aa, ananı sikeyim, bana geliyor. Sen herkesi büyüdüğünde kıracak mı Paşa Fençer? Yarram ne yapıyorsun? Güzel ya, adam pek iyi oynayamıyor galiba. Orada öyle bir hareket yapması o kadar saçmaydı ki anlatamam. Yani böyle bir şey yapmasına hiç gerek yoktu. Ve teke tek kalmışız, evet elenmiş adam. Daha yeni anlıyorum adamın elendiğini. Mük. Mükemmel. Çok güzel ya. Daha ne olsun, istediğim şeyler oluyor işte ne. Mis gibi kar işte amına koyayım. Ya adam ne yapıyorsun sen? Mal mısın kanka sen? Bunu söylüyorum da sen mal mısın? Amanız. Şimdi acımayacağım öyle mi? Acımamamı mı istiyorsun? Tamam, o da olur. Benim için daha uygun. Daha çabuk öldürsün. Ben de daha çabuk video çekerim. Benim için bir zarar yok. Senin için varsa var. Hatta benim için uygun kanka yani, o kadar. O kadar rahatım kanka ya. Cidden onu almış olamazsın bir de. <sighs> Şaka gibi. Orospu çocuğu ya. Boşluk mu var? Niye sıkıyor amına koyayım?
Yeter lan artık. Şımarma yiyeceğim ha. Yes! Yes! İşte bu. Oh be! Uf. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim isterseniz. Çok uzadı video. Görüşmek üzere, bay bay.